E, toplantımıza, odamıza teşriflerinizden dolayı.
Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan, çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarıyla işbirliği halinde iş dünyasına yönelik projeler üretmeye dönük çabasını sürdürüyor. D T O Yönetim Kurulu bu kapsamda Pamukkale Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ensar Yeşilyurt beraberinde öğretim üyelerinden oluşan bir heyetle D T O'nun haftalık olağan yönetim kurulu toplantısına konuk oldu.
Yönetsel açıdan bir tanımlama yapıyoruz ama
D T O Başkanı Uğur Erdoğan ile Yönetim Kurulu üyeleri Doktor Mehtap Sarıkaya'nın sürdürülebilirlik, Profesör Doktor Hakan Aygören ile Doçent Doktor Umut Uyar'ın finansal sürdürülebilirlik ve yeni gelişmeler ışığında finansal hedefler, Doktor Ulaş Koyuncuoğlu'nun işletmelerde optimizasyon uygulamaları, rotalama ve iş dizaynı optimizasyonu, Profesör Doktor Oğuz Karadeniz, Doçent Doktor Nagihan Durusoy ve Doktor Sezgi Akbaş'ın teşvikler ve sosyal güvenlikle ilgili kritik konular, Profesör Doktor Ayşe İrmiş ve Doktor Hicran Dinçer Aydın'ın da girişimcilik ve pazarlama için yeni teknikler konularındaki sunumlarını dinledi.
Türkiye hükümeti onayladı. Bu ne demek? Sürdürülebilirlik konusunda ve iklim
Başkan Erdoğan, bilginin modern çağın en değerli varlığı olduğunu, kendilerinin de doğru bilgiye ulaşmak ve iş dünyasına katkı olarak sunmak için var güçleriyle çalıştıklarını vurguladı.
Katma değeri yüksek ürünler neler yapılabilir? Biz burada sizlerin de bildiği gibi hocam teknik tekstile dönüşüm projesi hazırladık. Ee, bunu niye hazırladık? Dedik ki artık Denizli'de on on iki dolar olan e, ihracat birim fiyatımızı yüz yüz elli dolarlara nasıl çıkarırız? Onun gayreti içerisine girdik.
Sunumunda teşvikler, sosyal güvenlikle ilgili kritik konulara yer veren Profesör Doktor Oğuz Karadeniz ise Ticaret Odası'nın çalışmalarını büyük bir zevkle izlediğini ifade etti.
Öncelikle çok teşekkür ederim e, kabul ettiğiniz için. E, ben de Ticaret Odası'nın e, çalışmalarını büyük bir zevkle izliyorum. Özellikle teknik tekstil, yani devrim niteliğinde çok dönüm noktası olan bir iş. Çünkü katma değer arttığında çalışma koşulları da düzeliyor. Bu kadar basit.
Akay.
Siz şimdi teknik tekstil diyorsunuz. Bizim müfredatımızı teknik tekstile göre değiştirmemiz lazım. Tekstil mühendisliğini.
Tabii, değil mi?
İşte tekstil meslek okullarını. Ee, benim oradaki işçinin eğitimini çalışma ekonomisi bölümü olarak ona göre şimdiden düşünmem, ayarlamam lazım. Bunlara hazırlanmamız lazım. Bununla ilgili çalıştaylar, bir takım alan çalışmaları noktasında da bizler size destek verebiliriz. Ticaret Odası'ndaki son yıllardaki bu gelişimi ben görüyorum. Çok da mutlu oldum. Ve bu kadar da hevesli başkan ve yönetim kurulu üyeleri varken ben iyi şeyler yapacağımızı düşünüyorum.
İnşallah hep.
PAÜ İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ensar Yeşilyurt da kendilerini kabul eden Başkan Erdoğan ile D T O Yönetim Kurulu üyelerine teşekkür etti.
Sizin şahsınızda ve e, Ticaret Odası Yönetim Kurulu'nu bu son dönemde göstermiş olduğunuz vizyoner çabalar için hayranlıkla izliyoruz. Aslında bu teknik tekstil konusu bence e, Denizli'deki e, bu tekstil sanayiye yönlendikten sonra ikinci büyük kırılmayı yapacağını düşünüyoruz.